Gulyabani aşkım bir şeyler yap, çocuğumuzu kurtar.
Granny merak etme aşkım, kurtaracağım çocuğumuzu. Herkesi öldüreceğim.
Granny çocuğumuzu bulmadan sakın geri gelme, anladın mı?
Sen endişelenme Granny. Ben o Kerem komiserden intikamımı alacağım.
Gulyabani sana güveniyorum aşkım, güveniyorum.
Oh be, uzun uğraşlarımız sonucu Gulyabani'yi şehirden gönderebildik sonunda. Artık Gulyabani diye bir problemimiz kalmadı. İşimize geri dönebiliriz.
Patron emin misin ya Gulyabani geri dönerse?
Yok yok, merak etme, artık geri dönmesi için hiçbir sebep kalmadı.
Peki patron sen öyle diyorsan. Vın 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 vın. Vın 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 vın.
Hı, lan bu ne oğlum, belasını mı arıyor bu? Yarış mı istiyor yoksa? Şşt Arda, ne yapıyorsun oğlum? Alırım anahtarını Mike.
Ya Rüzgar git işine, uğraştırma beni. Allah Allah, sabah sabah uğraşamam seninle.
Ne oldu Arda, korktun mu yoksa? Yarışmaktan korktun mu? <laughs>
Hadi lan ne korkacağım, sadece seninle uğraşmak istemiyorum.
Bana biraz korktun gibi geldi. Zaten o külüstür arabayla beni geçmen biraz zor da.
Ne külüstür mü? Sen benim arabama külüstür mü dedin?
Külüstür değil mi oğlum? Baksana şuna, bu arabanın neresi güzel? Bir de benim arabama bak, ne kadar havalı, yarış arabası.
Yalnız Rüzgar, bu arabada turbo var, baştan söyleyeyim sana yani, yenerim seni.
Gel o zaman anahtarına, kaybeden arabasının anahtarını verir.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Sen çok istedin, tamam gel o zaman. Şehrin etrafında bir tur atacağız, buraya ilk gelen kazanır.
Tamam bana uyar, 3 deyince başlıyoruz.
Sayıyorum 3'e kadar. 1, 2, 3, başla! Gel bakalım buraya. <laughs> İşte bu bebeğim. <laughs>
Hayır olamaz, yakalayacağım seni, bekle beni.
Turbo mod açık, gel buraya Arda, gel, yakalayacağım seni. Hı, eyvah, hayır olamaz, demek turbo açarsın ha, bekle bakalım sen. Gel buraya oğlum, göstereceğim sana gününü, gel buraya. Hı, lan ne oluyor burada? Sokak yarışı yapıyorlar.
İşte bu, çok az kaldı, ben kazanacağım. Hı, hayır.
Demek sen kazanacaksın öyle mi?
<laughs> İşte bu iş bu kadar. Ne oldu Rüzgar? Hı, ama bu nasıl olur? Nasıl yaptım bunu? Ben kazanıyordum. Turbomu açmıştım. Her şey araba değilmiş. Şoförlük de önemliymiş değil mi Rüzgar? Şimdi ver bakalım arabanın anahtarını. Arabasına yapmıştık. Hayır ya olamaz. Arabamı veremem. Babam öldürür beni. Beni ilgilendirmez. İddiaya girmeyecektin o zaman. Eyvah olamaz. Polisler geliyor. Kaç Rüzgar kaç. Çabuk ol Rüzgar, çabuk ol, yakalanacağız şimdi. Acele et hadi çabuk, daha hızlı. Hayır olamaz, Allah kahretsin, ne tarafa gitti bunlar? Kaybettim onları, olamaz. Tebrikler Rüzgar, güzel yarıştı, eğlenceliydi. Evet evet güzel yarıştı, polislere de yakalanmadık, çok heyecanlıydı. Neyse araban sende kalsın, zaten senin arabanda gözüm yok. Adamsın be kanka, adamsın, babam beni öldürürdü arabayı verseydim. Neyse gidelim artık buradan, daha sonra tekrar yarışırız. Hadi Rüzgar yürü oğlum, okul vakti geldi, okula gidelim, oradakilere hava atarız arabalarla. <laughs>
Vay canına, şu gelenlere bakın, çok havalılar.
Vıy ula oğlum, bizim okulumuza böyle lüks hızlı arabaların ne işi var ya?
Ay Arda, araban çok güzel, bayıldım resmen, beni gezdirir misin arabanda ne olur?
Oo Elif, arabamı çok mu beğendin? Gezdiririm tabi istersen ya, niye gezdirmeyeyim?
Ay Rüzgar, ben de senin arabanı çok beğendim, harika bir araba bu.
Evet evet ya sağ ol, Arda'nın arabasını bile geçiyor bu. <laughs> Hadi lan oradan, kızlara hava atacağım diye yalan söyleme, daha demin yendim ya seni. Ya Arda sus oğlum, çaktırma, kızı tavlayacağım ya.
Sucuklar, dersimiz başladı, neredesiniz sersemler, geçin içeri.
Eyvah ders başlamış, hadi arkadaşlar yürüyün içeri.
Evet sucuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz, bakalım gelmeyen var mı?
Hayır öğretmenim, herkes geldi, herkes burada.
Aynen hocam ya, Arda'yla Rüzgar bile geldiler ya.
Vay vay vay, güzel, akıllanıyorsunuz sonunda siz. Geç kalan olsaydı döverdim.
Ay öğretmenim, bugün yazılı yapacaktınız, bize puan verecektiniz.
Ula Merve oğlum, niye hatırlatıyorsun öğretmene ya? Ne güzel unutmuştu işte ya.
Evet kızım, çok güzel hatırlattın, doğru söylüyorsun. Bugün sizlere yazılı yoklama yapıp tek tek soru soracağım.
Sorun öğretmenim sorun, karnelerimizi verin artık.
Ula oğlum, karnem kötü olursa babam beni döver, evden kovar oğlum.
Evet, ilk önce matematik soruları soracağız. Bunları bilirseniz genel kültür soruları soracağım.
Öğretmenim baya soyun, benim matematiğim çok iyi.
Ayrıca arkadaşlar, sorduğum sorulara yorumlarda doğru cevap verirseniz hepinizin yorumuna kalp bırakacağım ve cevap vereceğim.
Vıy ula oğlum, hemen yorum yapacağım o zaman ya.
İlk sorunuz geliyor. Çok zor bir soru. Bunu bilenlere aferin diyeceğim. 25 artı 32.
25 artı 32 mi? Öğretmenim çok zor soruyorsunuz.
Ay evet ya, çok zor bir soru bu. 25 artı 32.
Evet, yorumlara yok, çoktan yazmışlar bile. Siz bilmiyor musunuz bu soruyu ergeleler?
Öğretmenim 25 artı 32 59.
Rüzgar evladım, çok yaklaştın evladım ama doğru cevap değil.
Öğretmenim 25 artı 32 57 eder.
Vay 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 Arda evladım, doğru bildin, aferin. Bu soruyu bildiğinize göre genel kültür sorularıyla devam edelim çocuklar.
İşte yaratıklar, buraya saldıracağız, okula. İntikamımızı bu okuldan alacağız.
<laughs> Emredersiniz patron. <laughs> Patron, niye okula saldırıyoruz? Başka bir yere saldıralım.
Hayır, çocuklardan alacağız intikamımızı.
<laughs>
Hadi yürüyün, saldırı başlasın. Merhaba sersemler.
Aa, bu ne böyle? Gulyabaniler gelmiş sınıfımıza.
Vuy ola oğlum, nereden çıktı bunlar ya? Bizi öldürecek bunlar ya.
Aman yarabbi çocuklar, bir şey yapın, polis çağırın, olamaz.
Polisler sizi kurtaramaz. İntikamımı alacağım. Kerem komiseri buraya çağırın çabuk.
Evet evet, bizi bırakın, Kerem komiseri çağırın çocuklar.
Hı, Gulyabani ne yapıyorsun sen? Sınıfa neden saldırıyorsun?
Beni hatırladın mı Kerem komiser? Yıllar önce sen benim çocuğumu öldürmüştün.
Ne? Nasıl yani? Ne saçmalıyorsun sen gulyabani? Hiçbir şey bilmiyorum.
Yıllar yıllar önce benim çocuğumu öldürdün sen. Şimdi ben de senin çocuğunu öldüreceğim.
Evet. <laughs>
Hayır gulyabani, ben isteyerek yapmamışımdır. Hatırlamıyorum bile.
Hatırlamazsın tabii, hatırlamazsın. Ama sana hatırlatacağım Kerem.
Gulyabani dur, bana ne yapıyorsan yap ama çocukları rahat bırak. Onların bir günahı yok.
Artık çok geç, deprem başlasın. <laughs> Yerle bir edeceğim burayı.